Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün VIV Türkiye Fuarı'nda Almer Kimya firmasındayız. Yanımızda firmamızın satış müdürü Neşe Hanım bulunmakta. Merhabalar Neşe Hanım.
Merhabalar.
Bizlere ve okuyucularımıza Almer Kimya'yı tanıtabilir misiniz?
Almer Kimya iki bin yılında kurulmuş, yalnızca dezenfektan üretimi yapan bir firma. Kendi üretim tesisimiz Ankara'da, Kahramankazan'da bulunuyor. Yani yaklaşık yirmi üç yıllık bir firma. Biyogüvenlik denildiğinde Türkiye'de şu an ilk akla gelen firmalardan biri diyebilirim. Başka bir dala girmedik. Yalnızca dezenfektan üretimi üzerinde çalışıyoruz. Şöyle söyleyebilirim, yaklaşık yirmi iki ülkeye ihracatımız var. Bu yirmi iki ülke içerisinde özellikle de belirtmek istediğim Güney Kore, Arjantin, Brezilya, İngiltere gibi ülkelerde var ve diğer Türkiye Cumhuriyeti ülkeleri, Orta Asya ülkeleri hepsi dahil. Türkiye içerisindeki pazarımızı soracak olursanız genellikle en çok yoğun kısmı tavuk, yani broiler, etlik piliç üretimi yapan entegreleriyle çalışıyoruz. Yoğunluğumuz orada. Hani dezenfektan gerçi her dalda kullanılabilecek bir ürün ama yoğunluk tavukçuluk entegrasyonları. Türkiye'de bulunan bütün entegrelerle çalışıyoruz diyebilirim.
Peki üretimlerinizde nelere dikkat edersiniz?
Üretimimizde bir kere ham maddelerimiz belli yerlerden alıyoruz. Hani ham maddelerimizi aldığımız yerleri değiştirmiyoruz. Genellikle işte B A S F'ti, Amerika işte Dow Chemical'dı. Başından beri daha iyi etken maddeler alaraktan ürünlerimizin stabil olmasını sağlıyoruz. İnsanlara daha iyi hizmet, daha iyi ürün sunabilmek adına. Ar Ge'ye çok büyük yatırımlarımız var. Laboratuvarımız var. Laboratuvarımızda dünyada belki üç tane olan büyük aletlerden, cihazlardan bir tanesi mesela bizim laboratuvarımızda var. Öncelikle üretim yaparken önce kendimizi bir check ediyoruz. Ürünlerimizi kendimiz kontrol ediyoruz. Ar Ge birimimiz bayağı iyi çalışıyor. Birçok projelerimiz var. Sürekli işte TÜBİTAK'la, KAMAK'la, farklı farklı yerlerle destekli olaraktan. Her şeyden emin olduktan sonra tabii ki işte diğer akredite yerlere başvurup o şekilde ürünlerimizin geçerliliğini sağlıyoruz.
Peki fuarın ikinci günündeyiz. Neler söylemek istersiniz fuarla ilgili?
İkinci günü de yoğun ama ilk günü daha yoğundu ve gördüğümüz kadarıyla da bayağı bir yabancı potansiyeli var. Yani yabancıların, e, olması zaten gerçekten bizim avantajımıza, tüm firmaların avantajına. Türkiye'deki çalıştığımız entegrelerdeki insanlarla zaten sürekli görüşüyoruz. Hani görüşme sıkıntımız pek olmuyor. Ama uluslararası bir fuar olduğu için tabii ki hani yurt dışından gelen insanlarla irtibat sağlamak fuarlarda insanlara bir avantaj sağlıyor. Bizler için sağladığını düşünüyorum. Eminim diğer firmalar için de aynı şeyler oluyordur. Bence katılım yoğun. Bir de dört yıldır zaten fuar olmuyor. O da güzel oldu diye düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederiz Neşe Hanım.
Teşekkür ederim.